Merhaba. <laughs> Pisi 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 pisi. Anam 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 bizim Cesur. <laughs> Tırmığı, tırmığı emiyor. Ama bilmediği bir şey var, tırmık erkek. <laughs> Süt olmaz ki. Anam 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 anam. <laughs> Evet, e, güne başladık. E, benim acilen gidip kedilerime ciğer almam gerekiyor. Çünkü neredeyse son ciğeri vermek üzereyim. Sabah Neferkiki geldi. Akşam bizim Comanche buradaydı. Onlar günde bir sefer uğradıkları için normalden biraz daha fazla veriyorum. Dolayısıyla ciğeri baya baya azalttık. Şimdi Yongra'da Hans ve Haşmet dışında diğer kedilerin hepsini doyurdum. Her birine birer ciğer verdik. Birer tavuk ciğeri. Elbette Neferkiki <laughs> üç ciğer aldı. <laughs> Ama Yongra'da Haşmet ve Hans henüz bir şey yemedi. Birazdan gelirler. Comanche'yi tekrar görür müyüm diye bakıyorum. Comanche bazen gündüz de dolaşıyor. Dün sabahtan da gelmişti. Gece yarısı beni bekledi. Bu iyi de oldu. O şekilde, evet. Şimdi rüzgarı keselim. Bizim Pamuk Prenses burada uyuyor. En azından onu hastalandırmayalım. Evet. Şimdi giyinip gidip alışverişimi yapmam gerekiyor. Burası savaş alanı gibi. <laughs> Yataktan yeni kalkınca böyle oluyor. Ee, Aslında sabahın beşinden altısından beri uyanık sayılırım. Çünkü saat beş sularında, beş altı sularında bizim Keleş cama tık tık vurarak beni uyandırdı. Dışarı çıkmak istedi. Keleşi saldım. Çok geçmeden Neferkiki geldi. Neferkiki'yi içeri aldım. Neferkiki'nin karnını doyurdum. Diğer kedileri biraz sonraya bıraktım. Daha sonra pencereyi açtığımda e, bizim keleş, keleş de geri döndü. Kedilerin karnını doyurduk. Şimdi ciğerlerimi almaya gidiyorum. Ciğerlerini almaya gidiyorum. Ee, evet. Gidip o faslı da aradan çıkaralım. Böylece hızlı bir biçimde günün geri kalanı için yapılacak şeylerin programını yapmaya başlayabilirim. Aslında e, çok fazla bir şeyim yok. Saat bir sularında yola çıkacağım. ikide otobüsüm var. Otobüse kadar yürümem gerekiyor. ikide diyorum. Saat e, e, biri yirmi geçe, yirmi beş geçe otobüs kalkıyor. Ona yetişmem gerekiyor. Ve yirmi dakikalık yolum var yürüyerek. Otobüste on dakikalık bir seyahat, sonra peşinden bir on dakika, on beş dakika daha yürüyüş, iş yerine varacağım. Saat iki sularında işbaşı yapacağım. Beni asıl ilgilendiren kısım e, elbette daha önceki, yani şu an dokuz buçuk saat bire kadar olan e, ara ilgilendiriyor. E, kumanyam hazır. Dün hazırladığım şeyin bir parçası duruyor. Kumanyanın bir parçası duruyor. Sadece öğlen yemeği faslım var. Onu da hızlı bir biçimde hallederim diye umut ediyorum. Şimdi gideyim alışverişimi yapayım. Eksiklerimi tamamlayayım. Kedilerin ciğerlerini ve başka kahvaltılığım var ama yemek de yapmaya zaman olmadığına göre yemeklik de almayacağız ama gene de arada değişiklik yapabileceğim bir şeylerim olması gerekiyor. Bu arada burada bizim Yonsenga. Acaba Yongra'da döndü mü diye baktım. Yonsenga burada. Evet. Şimdi bir ara verelim. Gideyim alışverişimi halledeyim.
Merhaba. Evet, Haşmet <laughs> Yongreda'ya hadi gel biraz oynayalım diye sesleniyor ama Yongreda keyfime beni rahat bırak diyor. <laughs> Şunların haline bak. <laughs> Ay. Anam, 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 anam. Haşmet geldi. Haşmet'in e, ve Yongreda'nın karnını doyurmadık henüz. Ama bizim Hans'ın e, karnını doyurduk. Şimdi Yongreda için özellikle biraz e, oyalanıyorum çünkü tavuk haşlıyorum. Ona değişik bir şeyler vermek istiyorum umarım. Bu yerinde olur. <laughs> Bu arada e, Coco yaklaştı bana. Bunu pek yapmıyordu. Ama son zamanlarda hafiften bir yakınlaşma başlayacak gibi. Yüzde yüz bir yakınlaşma olmaz bu, biliyorum. Bir metre kadar yanıma geliyorsa <laughs> bu büyük bir şey demektir. Onları bebekken şey yapmadım, mıncıklamadım. Bu aslında benim hatam. Küçükken tüm yavruları alıp bir güzel mıncıklamam gerekiyordu. Kendime alıştırmam gerekiyordu. Yongrada'nın yavrularında bunu yaptım ama ne hikmetse şey de yapmadım. Pamuk Prenses'in yavrularını da yapmadım. Ee, aslında buna ihtiyaç da duymadım çünkü aramız iyi olur diye umut ediyordum. Fakat bu mıncıklamalar önemli mi, önemliymiş demek ki. Şimdi bunlar vahşi kaldı. Benden korkuyorlar. Bebekliklerinden beri el, elimde elimde büyümediler de evimde büyüdüler. Büyüdükleri halde benden korkuyorlar. Bugüne kadar. Ee, yedikleri mamanın yüzde doksan dokuzu <laughs> benim elimden çıktı. Dışarıda yedikleri bir şeyler varsa işte yüzde biri de o yapar belki. Evet, bu arada bizim Gamze annesinin yanına geldi. Anne, eh, annesi de ona şefkat gösteriyor. Oh. Evet, bir kediyi nasıl seversiniz? Ee, bu zor bir soru.
Şöyle izah edeyim. Geçen bizim Yonsenga beni kapıda gördü. Alışverişten, işten dönüyordum. Benim işten döndüğümü görünce <laughs> yerinde zıplamaya başladı sevinçten. Ah, kedinin o halini görünce yani ister istemez içinizde bir şeyler kıpırdıyor, bir şeyler kaynıyor. Ben seni tanıyorum, sen geldin, niye iyi yaptın diye sevinçten havalara zıpladı resmen hayvan. Ee, kedilerin bu şey tavrı, ben seni tanıyorum, sana güveniyorum mesajları, seni seviyorum mesajları, e, onları sevmemize neden oluyor. En azından benim için her birinin bir, birer karakteri olduğunu biliyorum. <laughs> Bırak lan, rahat bırak. Biraz dinlensin lan. Hep seninle mi oynayacak? He? Haşmet Efendi. Haşmet Efendi. <laughs> Oy. Biraz da yavrusuyla ilgilensin. Anam nasıl sarılmış şuna. Oy. Oy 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 oy. Evet. <laughs> Bunlarla işimiz var. Bunlarla işimiz var. Az önce alışverişten döndüm. Kedilerin ciğeri kalmamıştı. Marketin birinde ucuzluyor. Öbüründe de aksine fiyat üstüne fiyat koyuyorlar tavuk ciğerine. Ee, ucuz, ucuz olan da bir şey kalmadığı için pahalı olandan bir tane aldım ama son kalanı aldım ama yetmeyecek, bunu biliyorum. Umarım yarın e, sevkiyatını, sevkiyatlarını yaparlar. Yarın sorunumuz çözülür. Fiyatı da bayağı bir kırmışlar. Fiyat böyle kırılınca evet. Şeytan diyor ki bir haftalık şeyi birden mi alsam? Günde iki üç paket her şey yapıyorum rahatlıkla. Bazen dört paket veriyorum. Ee, günde dört paketten hesaplasak ne yapar? yirmi sekiz paket, otuz paket şey almak gerekiyor. Ciğer almak gerekiyor. otuz paketi taşır mıyım? otuz paket taşınır. yirmi yirmi beş kilo yapar, taşınır. Evet.
iki üç büyük torba götürmem gerekecek. Evet, bakalım. Yarın onu hallederiz artık. Oy keleşim benim, keleş oğlum benim, keleş oğlum. Evet. Bizim Haşmet'in burnunda yara var gibi. Haşmet sokak kedisi olduğu halde çok şey değil. Ee, <laughs> Ay, anam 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 tabii. Bizim keleşi şey yaptı, sindirdi orada. Lan bizim keleşe dokunma lan. Senin gözünde de mi bir şey var? Bir bakalım. Haşmet? Yok, gözü sağlam. Ama yüzündeki ben kavgacı adamım o şeyi çok bariz. Burnu yara. Bunlar kavga etmekten. Evet. <laughs> Erkek kedilere gücü yetiyor ama Yongradı'ya gücü yetmiyor. <laughs> Ay. <laughs> Haşmet. Sana, sana çek git mi dedi? <laughs> Ay, evet, evet, evet. Aferin kızım. <laughs> Yongradı, Yongradı sessiz, sakin, masum bir kedicikti. Ve hakkını korumaya başladı artık. Bu, bu hoşuma gidiyor. Her neyse, birazdan kalkar onların karnını da doyururum. Pek aç gibi durmuyorlar. Ee, gece gece yarısı vermiştim Yongra diye bir şeyleri. Gitmeden bir parti daha veririm. Her koşulda veririm. Ama <laughs> çok da aç gibi durmuyorlar. Aç olsa mutlaka e, gelir bana toz vururdu. Selamlaşma mahiyetinde bir toz vurdu ama e, o kadar. Ondan sonra da bacağıma uzandı. Bundan keyif alıyor. Şimdilik burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. <laughs> Paparayı yemiş kedi gibi e, durmayın. Hayatı daha neşeli yaşayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.